Merhaba arkadaşlar, ben Mesut Maskan. Videoma hoş geldiniz. Bu arada kusura bakmayın, güneş gözlüğü takıyorum. Çünkü bu kaç gündür gözüme güneş vurduğu zaman direkt baş ağrısı yapıyor bende. Neyse, konumuza geçelim. Şimdi bugünkü konumuz Almanya'da iş değiştirirken oturum izni için ne yapılmalı ve oturma ve çalışma izni alırken nelere dikkat edilmelidir? Şimdi öncelikle şunu anlatayım. Gittiniz, iş buldunuz, oturma çalışma iznini de aldınız. İster mavi kartlı olun, ister normal oturma izinli. 3 sene bir yere bağlı çalışmak zorundasınız. Ben aldığımda direkt not düşmüşlerdi. Mesut Maskan bu firmadan başka bir yerde çalışma hakkına sahip değildir diye. Yani atıyorum, ben iç mimarlık üzerine oturum aldım. Gidip de dönercide çalışamam. Gidip de garsonluk yapamam veya gidip de temizlik işinde çalışamam. Yani sadece oraya bağlı çalışabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben gittim orada patronla anlaşamadım, işten çıktım. Ne yapmam gerekiyor? O zaman yeniden kendi dalınızda iş bulup oturma iznine başvurmanız gerekiyor. Yani yeniden aynı süreci yaşamanız gerekiyor. Aynı işkenceyi yeniden çekmeniz gerekiyor. Ama tabii adamların kanunları öyle. Ben de saygı duyuyorum. Neyse. Şimdi ben de ilk önce aldım. 1-2 ay sonra anlaşamadım patronumla. Çıkmak zorunda kaldım iş yerinden. İşten çıkmak zorunda kaldım. Ama benim maalesef iç mimarlık ve mimarlık üzerine Almanya'da pek iş olmadığı için meslek değiştirmeye karar verdim. Onun için de gittim aşçılık, böyle benim ilgi alanım olduğu için aşçılık üzerine meslek eğitimi almaya karar verdim. Yani Ausbildung dedikleri şeyi. Gittim bir tane otel buldum Berlin'de. Orada da kabul ettiler beni falan. Deneme çalışmasına, Probearbeit dedikleri şeye çağırdılar. Ausbildung'a girmeye hak kazandım. Gittim, şimdi ben tamamen farklı bir iş yapacağım. Onun için gittim başvurmaya. Yani bu benim anlattığım şey üzerine neredeyse hiçbir şey yazılmamış internette. Gittim, pasaportuma öyle not düşmüşler ama benim bulduğum şey mesleğimle alakalı değil. Sonra neyse gittim şeye, bu Yabancılar Dairesine sordum. Oradaki kadın dedi ki işte biz göndereceğiz şeye. Biz göndereceğiz dosyanı Arbeitsamt'a, yani bu Çalışma Bakanlığı'na. Eğer o onay verirse bizim için de onaylanmış demektir. Tamam. Gittim şey yaptım falan filan derken dosyamı gönderdiler. Oturum iznimi aldım. Ama Yani aslında iş değiştirebiliyorsunuz Almanya'da ama bunu bir çeşit şeyin inisiyatifine bağlı. O Çalışma Bakanlığı'ndan Arbeitsamt'ın inisiyatifine bağlı. Yani ama böyle kağıtlı kürekli iş olması gerekiyor. Tabii ki mesela dönercide çalışmaya kalksanız adam sizi kağıtsız çalıştırır yani. Hatta maaşınızı bile elden öder. Onlar araştırıyorlar işte bir Almanın bir Almanın yerini işgal ediyor musun etmiyor musun diye. Ve Ausbildung'da da çok ihtiyaç olduğu için artık yani adamlar direkt kabul ediyorlar. Yani çünkü birçok meslek dallarında bir sürü açıkları var. Ama şöyle zorlu bir süreç yaşadım oturumu alırken. Gittim, dediğim gibi deminki kadını anlattığım gibi o anlattı, dedi ki bizim için sorun değil eğer Arbeitsamt kabul ederse falan. Gittim evraklarımı topladım. Gittim orada bir tane bu seferki bir yaşlı bir kadındı, yaşlı bir teyzeydi. Tam böyle yabancı düşmanı. Aldı baktı böyle. Pasaportumu aldı, böyle ukala bir şekilde baktı. Sen buraya çalışmaya gelmişsin. Ausbildung yapamazsın falan filan. Ulan geri zekalı. Sanki gelirken Kur'an'a el mi bastım ben? Yani geldim ya, yapamıyorum. Şimdi iş değiştireceğim. Yok olmaz diyor. Tekrardan gideceksin Türkiye'ye. Orada konsolosluktan vizeye başvuracaksın falan filan. Neyse ben tabii ki inanmadım. Niye inanmadım? Şimdi burada burası çok önemli. Şimdi gittiniz Yabancılar Dairesine, neye dikkat etmeniz gerekiyor? Birincisi çok iyi bir Almancanız olması gerekiyor. Ben iyi bir Almancam vardı ama yeni öğreniyorum diye böyle e, u falan yapıyorum. Onlar da anlıyorlar yeni öğrendiğimi. Yani sen ne kadar kendini iyi ifade etsen de onlar seni anlamak istemiyor. Onun için böyle Almanya'da doğmuş büyümüş Almancası süper birisini yanınızda götürmenizde fayda var. Yoksa adam seni ille anlamamazlıktan gelecek yani orada ırkçılık damarı tuttuysa. Bir de gittim oraya. Normalde gittiğinizde Yabancılar Dairesinde sen ister işlem yaptır, ister soru sor, ne yapıyorsan yap. Önce senin pasaportunu alıyor, pasaport numaranı bilgisayara giriyor, sisteme giriyor. Sonra da orada yazıyorlar. Atıyorum Mesut 13 Ağustos tarihinde geldi. Bana bunu sordu. Ben de buna dayanarak, buna istinaden ona bu cevabı verdim. Yani orada kayıtlı oluyor sizin konuşmalarınız.
Yazılı olarak kaydediliyor. Yani bir dahaki sefere Yabancılar Dairesine gittiğinde, başka memura denk geldiğinde oradan pasaport numaranızı girerek açıp bakabiliyor. Yani neler konuşmuşsunuz, neler yapmışsınız falan filan. Yani ona dikkat edin. Ama bu kadın bir baktım pasaportumu aldı ama kaydetmedi oraya. Yani ben orada şüphelendim. Neyse, o günü bayağı kötü geçmişti hatırlıyorum. Akşamını aradım kuzenimi. Onun da Almancası bayağı iyi. Böyle avukat gibi konuşuyor. Neyse, benimle ertesi gün geldi Ausländerbehörde'ye, yani Yabancılar Dairesi'ne. Bu sefer çocuk anlattı. Allah'tan bu seferki memur da böyle anlayışlı birisiydi. Anlattı, dedi ki ya dedi sizin bir önceki memurunuz demiş ki tamam bizim için sorun değil, biz Arbeitsamt'a iletiriz falan filan. Ama dünkü memurunuz başka bir şey diyor. Diyor sizin yüzünüzden mağdur oldu kuzenim. Ne yapsın yani, Ausbildung yerini de bulmuş. Şimdi geri mi gitsin Türkiye'ye falan. Adam sağ olsun dedi ki bana bir 10 dakika süre verin. Ben sizin için sorup soruşturayım. Gerekirse müdürlerimi arayıp sorayım falan. Tamam dedik. 10 dakika sonra çağırdı bizi. Geldik. Dedi ki ya ben araştırdım. Öyle bir hakkı var. Yani bu durumda Ausbildung'a başvurma hakkı var. İşte gidecek şu Keplerstrasse'deki Yabancılar Dairesi'nden başvuru yapacak. Tamam neyse gittik. Geçen şeyde de anlattım. Bayağı 2-3 ay sürdü falan filan ama sonunda aldım bir oturum iznimi. Yani ama dediğim gibi yani giderken çok iyi Almanca bilen birisiyle veya bir akrabanızla veya o da yoksa bir avukattan yardım alarak gidin. Gerekirse 300-500 neyse onu verin, yanınızda götürün o avukatı da. Çünkü yani bazen o kadar yanlış yönlendirebiliyor ki oradaki memur. Atıyorum o günü kocasıyla kavga etmiş. Modunda değil, hiç senin ne sorduğunu dinlemiyor bile, kendi kıçından bir şey uyduruyor, söylüyor. Veya ne bileyim yani her şey olabilir. Yani tek bir memurun dediğine bakmayın, bir de 2-3 tane farklı memura farklı zamanda da sorun yani. Onu demek istiyorum. Bu arada kusura bakmayın ağzımdan küfür kaçtı. Neyse şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.